Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. P U B G Mobile'de şimdi arkadaşımla birlikte yeni şeyi göstereceğiz arkadaşlar. Oynamayanlara söyleyeyim, Google Play Store'dan güncellemelere basıyorsunuz, P U B G Mobile'e geliyorsunuz. Oradan güncelle diyoruz zaten. Hadi bakalım başlıyoruz. Kanka başlıyoruz mu? Başlıyoruz mu?
Kanka Erangel değil, Livik başlıyor. Livik başlıyor.
Hayır kankam, ilk bir Erangel.
Hayır, Livik kanka.
Yo, Erangel atacağım ben.
Kanka ben yemek yiyeceğim birazdan. Belki yemek yerim.
Oğlum ya. Allah'ım yarabbim. Bir Erangel atamadık seninle. Ne? Ne oluyor oğlum?
Allah'ım inşallah offside'dır. Amin.
Kanka, bu yeni güncelleme çok korkutucu gözüküyor.
Hocam bunları uzatmaya ihtiyaç mı?
Kankam bu güncelleme çok korkutucu ama. <laughs> Oğlum şu yanımızdaki hayalet ne lan? Oğlum şu yanımızdaki hayalet ne? Aa!
Baba ulti var mı? Ya hakem Gürcistanlı ya, offside'ı verdi ya. Offside golü verdi.
Kanka.
Hakem Gürcistan.
Kanka sende de canavar var mı?
Evet.
Sende de canavar var mı?
Canavar değil, hayalet lan.
Hayalet işte, canavara benziyor.
Bir hayalet.
Çok korkunç. Korkuyorum.
İkiz, ikiz ayarlarını yapmayı unuttum. İkiz aç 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 abi.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Bu güzel bir maç olacak. Kanka etkinlik bölgesine atlayak, videodayım. Etkinlik bölgesini göstererek. İnşallah ölmeyiz ya. Vallahi.
Ez ben nereden açıldığını biliyorum ortanın.
Kankam ben ilk defa oynayacağım.
Ve yeni süpürge ek, eklendi.
Yay!
Eklen.
Kanka süpürge sürebiliyor muyuz?
Sürüyor. Sürebiliyorsun.
Yes! Uçuyor muyuz?
Ama ben sürmedim.
Uçuyor muyuz?
Galiba da ben sürmedim. Yani ben de sürmedim.
Denk gelmedin değil mi? Kankam bence ilk bir Misteğine inseydik, oradan o yürüseydik bari ya. Çünkü burada öldürebilirler bizi.
Sen canlanmamız var.
Eleme görevlerini tamamlayarak sis bombası sis görünümü ödülü al. Ne diyor onu? Kankam ben de Sasuke'den gördüm işte. Kaç! Kankam ben bir şey buldum. Pasif hayalet kask diye bir şey buldum.
Lan buradaymış.
Öl lan! Neredesin?
Hiç bana bak, ben bir hayaletim. Ben bir hayaletim.
<laughs> Oğlum sesin değişti.
Sokaklarda gezerim.
<laughs> Oğlum sesin değişti. O nasıl?
Ben şu adamlara bakıyorum. Burada adam yok. E bu süpürgeyi alsana.
Kanka dur. Bir sus, sesin çok şey yapıyor.
Aa öldüm. Ruhunu el bak.
Oğlum araba geliyor lan. Kanka.
Kanka sessiz değil mi araba?
Oğlum ya Arif Gaming. Abi dur. Abi dur.
Kanka az önce sesi değişti bak şöyle oldu.
Dur dur. Aha.
Az önce sesi şöyle oldu. Oğlum ya yani bebek sesi oldu lan.
Kanka ne yapacağız?
Kanka sen ses programı kullanıyorsun.
Benim ölümüm neredeydi? Şu muydu? Şuradan bir şey yapıyor.
Sen ses programı kullanmıyorsan.
Kankam orta burası elde.
Hayır sen ses programı kullanıyorsun değil mi? Ses programı kullanıyorsun.
Evet kankam. Aa süpürge var lan.
E ses programının adı ne?
Hangi program oğlum?
Oğlum ses programı diye bir şey var.
Kanka şu şeye gidek mi? Kanka oradan araba alak, şu işaretlediğim yere gidek. Misteğinden araba alak. Merak ettim.
Ben aldım bunu. Kanka sen şu Midstay'in dışında dur. Sen şurada dur. Ben araba aldım.
Tamam ben oradayım. Oradan da bir tane araba çıkarsa güzel olur. İki, iki kişi de alırız.
Oğlum M dört buldum lan.
Abart. Abi çatıya inemedim ya. Çatıya inemedim.
Diyorum abi.
Kanka şey polis yeleği seviye iki kozmik kaykayı sandım. Aga be. <laughs>
Bin bin.
Bekle oğlum, loot yapıyor. Oğlum diziyer buldum lan.
İyi. Hadi.
Oğlum bekle lan, loot yapıyor. Bir dur, ne kadar sabırsızsın.
Adam. Adam sesi.
Oğlum bot ya. <laughs> Çabuk gel, çabuk gel hadi. Kanka o canavar nasıl oluyor?
Gel.
Canavarı öldürecek miyiz?
Yok oğlum o canavar yanımızda. Ya, yanımızda yolda.
Tam da rock konseri başlamak üzere. Oğlum bu nasıl bir etkinlik ya? Yemin ederim.
Etkinliğin
İlk defa oynadığım için.
hayalet kastı artık.
Onu. Ben ilk defa oynadığım için şey hiçbir şey bilmiyorum kanka. Sadece Livik haritasını biliyorum.
Ya ben de ben de kanka dün oynadım. Ben de kanka şimdi oynadım daha. Sen gelmeden önce.
Kankam bu ne? Girdik buraya.
Nereye geldim? Burada bir şey vardı. Abi ne?
Oh! Ne verdi?
Ya X altı X'imi bırak ya.
Ya kanka dizi yerim var, Allah Allah.
Ya kanka benim de M dördüm var, ver ya.
Bir dur.
Ver kanka ya.
Bir dur.
Ver.
Ya oğlum ya. Senin kafanı ben. Tamam. Kankam başka bir şey yok mu burada? Ha.
Bekle bir.
Bak bak.
Şöyle.
Aa. Huhu. Kankam bize sıkıyorlar.
iki yüz lazım. <laughs>
Neredesiniz lan? Kankam ben böyle vururum ki oğlum. Böyle vurulur. Oğlum ne oluyor ya? Ben indim.
Çok güzel. Tamam, top speed'ini yapacağım ben.
Abi. Şunu ver.
Top speed geliyor.
Hemen şunu bir yükseltelim.
yetmiş beş. yetmiş beş kilometre.
Kanka ben de bir yapabilir miyim? Binebilir miyim?
Kankam yani bunu bulman lazım. Envanterde bir şey.
Kanka in. İn bineyim.
Bak şimdi.
Gitti mi lan? Yeah. Aa, orada bir şey var. Gel logoya gidek. Oğlum arabayı nerede bıraktın ya?
Kanka orası şey, orası neydi? Etkinlik alanı.
Oğlum gel gidek ya.
Gel bin, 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 bin. Hayır gitme, ölürüz.
Kanka bir şey olmaz oğlum, eksi yiyeceğiz değiliz ya.
Eksi yeriz oğlum.
Oğlum ben iniyorum ya. Sen ne yapıyorsan yap. Ben etkinlik bölgesine gidiyorum.
Ben, ben kendime risk. Adamları küfür edebiliyorum he.
Kanka sen nereye gittin?
Ya bekle.
Kanka korkak mısın?
Hayır en korkaklardan haberdar.
Bak beş kişi var. Aga ben gitmem. Ben dedim ben çağırmaya gidiyorum.
Kanka bot bu arada.
Aga ben demedim.
Ne yapıyorsun ya?
Ha botsun okey.
Aha gidiyorum. Koş koş koş.
Ya o ses programının adını söyle bana.
Aa. Oğlum ben, ben hayalet gibi gidiyorum şu an.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Oh. Kanka niye korkak gibi davranıyorsun kanka? Gel rock konserine gidelim bari.
Yok o rock konseri nerede?
Oğlum adam gördüm lan. Adam bir yere gidiyor. Oğlum U M P veriyor bu da hep.
O bir şey fırlattı.
Marked an airdrop.
Lan drop geliyor.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Buralarda adam var. Kanka bence yanıma gel. Bence.
Oğlum niye geliyor?
Kanka ölürsün ölürüm. Şimdi. Abi lütfen arkadan.
Fişekleri indirdi. A V M P doksan.
Aldım adamı. Ne oldu lan?
Fişeğim burada.
Ne oldu lan?
A V M!
Hmm.
Ya bu
Oğlum bunun lootu daha iyi lan.
Araba kovalıyor. Araba kovalıyor.
M Kanka adamda M G var.
Araba kovalıyor.
Süpürge falan da var burada.
Araba kovalıyor.
Kanka nasıl kullanıyorsun? Ha gördüm tamam.
Araba kovalıyor.
Kanka ben bur ben buradaki loot'u aldım vallahi, hiçbir şey bırakmadım sana.
O M G mi aldın?
Her şeyi aldım.
Ne çıktı lan loot'tan?
M G çıkmış. Arif Gaming'i öldürdüm. Adam beni öldürmüştü etkinlik bölgesinde. Ben de onu öldürdüm. Bu ne lan? Kanka gel bak sana bir şey.
Evet bak şimdi süpürgeye tıkla. Süpürgeye tıkla.
Huhu!
Takviyeye bak.
Çok güzel.
Ya bir.
Do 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 do.
Neredesin lan?
Ya abi.
Geliyorum geliyorum geliyorum. M G'm var ya, sıkıntı yok. Gel.
Kanka internetin ben.
Oğlum ne yapıyor?
Kanka ben bir şey yapmıyorum.
Kanka bu adam ne yapıyor? Ne oldu lan?
Sen ne yapıyorsun abi?
Adam. Kankam şu an herkes M G'nin sesine gelmiştir yüzde yüz. Yüzde yüz var ya.
Bak Edis. Bak şimdi. Bak. Bak.
Aa. <laughs> Çok iyi.
Do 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 do.
Oğlum yanlışlıkla yerleştirdim. Dol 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 dol. Aa indim yanlışlıkla.
Kaan, Kaan geldi.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın.
Edis gel biniyorum.
Yok yok ben ben giderim. Kanka Kaan girdi.
Do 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 do. Ama belki beni
Oh! Çok kötü vurdu. Kanka kafam balon oldu.
<laughs> Ona bir bomba.
Abi çok kötü vuruyor kanka.
Kanka.
Çok kötü vuruyor, çok kötü vuruyor. Bekle.
Canı çok kötü.
Huhu.
Ha, Allah
Arkadan araba geçiyor. Dikkat.
Ağlama ağlama.
Dalıyorum ben adama, rush atıyorum. Abi.
Do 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 do. Abi yok yok yok.
Kanka vuruyor vuruyor, çok kötü vuruyor. Çok kötü vuruyor, çok kötü vuruyor, çok kötü vuruyor. İn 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 in. Oynayan da buraya vurdu ya.
Do, ben alana gidiyorum.
Abi alan buraya vurdu. Ben öleceğim. <gasps> Seviye birle kurtardım.
Ben alana gidiyorum.
Ben de geleceğim. Çabuk kaykayı basmam lazım. Kay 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 kay. Kay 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 kay.
Kaykay. Kaykay.
<laughs> Kay kay. Oğlum eski moddan.
Ben bir tane buldum süper.
Kanka eski mod. Abi kanka M G sıkıyor adam. Adam M G sıkıyor. Adam M G sıkıyor.
Geldi senin ses programına.
Kanka adam M G sıkıyor.
Aa, kanka. Senin artık ucun Değiştirebiliyorum. Bak şu an böyle. Şu an, şu an M dört dört X'im şu an A K. Şu an M yirmi dört.
Kankam bir şey söyleyeyim mi?
Bu nasıl
Abi şu an çok iyi lootum var da kesin öleceğim var ya. Kesin öleceğim. Yüzde yüz öleceğim. M yedi bırakmışlar.
Kanka M dört yeni şarjörü vardı ya hani M dördün şarjörü.
Evet.
kırk birmiş. kırk bir artı. Watch out.
Kanka gördüm.
Adam
Adam tam orada. Hadi bakalım. Kanka M G'li adam yüzde yüz M G'li. O. Bekle.
Aa. Bomba geldi güzel güzel.
Kanka adam pro. Aldım.
Awesome. Ha biri geliyor. Bir kişi.
Kanka alan geliyor.
Bir kişi.
Alan geliyor. Kankam biri mi geliyor?
Alanda üç kişi.
Kankam bir kişi. Bir kişi kaldı. Aha.
Araba.
Lan. Abi ya.
Ya bu kim oraya ya?
Oğlum görmedim ki adamı kanka.
O al.
Görmedim adamı.
Ana yemek ne zaman hazır?